Bugün kalp sağlığımız ve genel sağlığımız için oldukça önemli olan bir konuyu konuşacağız. H D L kolesterol. H D L kolesterol halk arasında iyi kolesterol olarak bilinen ve kalp sağlığımızı koruyan bir kolesterol türüdür. Peki H D L kolesterol kalp sağlığımızı nasıl korur ve H D L kolesterolü nasıl artırabiliriz? İşte bu videomuzun konusu tam da bu. H D L kolesterolü artırmanın beş yolu. H D L kolesterol yani yüksek yoğunluklu lipoprotein kan dolaşımımızda bulunan bir kolesterol türüdür. Ama diğer kötü kolesterollerin aksine damarlarımızda biriken kolesterolleri karaciğere taşır ve vücudumuzdan atılmasına yardımcı olur. Bu da damar tıkanıklığının önüne geçerek kalp krizi ve inmeyi önler. H D L kolesterol sadece kalp sağlığı için değil genel sağlık için de önemlidir. Neden mi? Çünkü H D L kolesterol bizim vücudumuzdaki enflamasyonu azaltır. Bu sayede birçok hastalığa karşı da koruyucudur. Yapılan çalışmalar da yeterli düzeydeki H D L kolesterolün kalp hastalıklarına karşı koruyucu olduğunu bize göstermiş. Ama maalesef ki ülkemizdeki çoğu kişide H D L kolesterol seviyesi düşüktür ve bu kişiler H D L kolesterollerin düşük olduğunu farkında bile değillerdir. Ve H D L seviyesi düşük olan bu bireyler ateroskleroz dediğimiz damar sertliği, hipertansiyon ve kalp hastalıkları açısından risk altındalardır. Bazı bireylerde ise H D L kolesterol genetik olarak yüksektir ama yine de yaşam tarzına dikkat etmekte fayda var. Peki H D L kolesterol seviyesi kadınlarda ve erkeklerde ne olmalı? Erkeklerde ellinin üzerinde, kadınlarda ise elli beşin üzerinde olan H D L kolesterol seviyeleri bizler için idealdir ve kalp hastalıklarına karşı koruyucudur. Günümüzde yüksek kolesterolü düşürmek için kullanılan bazı ilaçlar var ama H D L'yi yükseltmek için direkt kullanılan bir ilaç yok. Aslında H D L'nin ilacı sizin yaşam tarzınızda gizli. Peki H D L kolesterolümüzü yükseltmek için neler yapmalıyız? Bu değeri yükselten en önemli şey egzersiz yapmak. Egzersiz yapmak H D L kolesterolünüzü yükseltmek için yapabileceğiniz en önemli ve ilk adımdır. Haftada en az yüz elli dakika yapacağınız yürüyüş, yüzme ve bisiklet sürmek gibi aerobik egzersizler H D L'yi en yüksek oranda artıran egzersizlerdir. Ama maalesef günümüzde biz hareketsiz yaşadığımız için de H D L kolesterollerimiz düşük çıkıyor. Aynı zamanda haftada yetmiş dakika yüksek yoğunluklu egzersiz yapmak da H D L kolesterolünüzü artırır. Şunu unutmamak gerekir. İyi bir kas kütlesine sahipseniz iyi bir H D L seviyesine de sahipsinizdir. Bu yüzden hareket etmek hem sağlığımız için hem de H D L kolesterol seviyemizi artırmak için oldukça önemli. H D L kolesterolü artırmak için yapacağınız ikinci şey beslenmenize sağlıklı yağları eklemektir. Biz Akdeniz diyetinin kalp sağlığı ve genel sağlık için olmazsa olmaz bir diyet modeli olduğunu söylüyoruz. Akdeniz tipi beslenmenin temelinde ise zeytinyağı ve sağlıklı yağlar yer alıyor. Zeytinyağı sizin H D L kolesterolünüzü artıran en önemli yağlardan biri. İçerisindeki omega dokuz sayesinde, polifenoller sayesinde hem genel sağlığınızı hem de H D L seviyenizi artırıyor.
Zeytinyağı seçiminizde rafine olan zeytinyağlardan uzak durmak, soğuk sıkım zeytinyağını beslenmenize eklemek önemli. Çünkü zeytinyağı ne kadar işlenirse içerisindeki polifenol oranı da o derecede düşüyor. Aynı şekilde zeytinyağı gibi ceviz, badem, avokado, Hindistan cevizi yağı tüketmek de sizin H D L seviyenizi artırıyor. Hindistan cevizi yağındaki en büyük handikap fazla tüketildiğinde L D L kolesterolü arttırması. Bu yüzden Hindistan cevizini günde bir tatlı kaşığının üzerinde tüketmenizi istemiyoruz. Zeytinyağında günde iki yemek kaşığı mutlaka beslenmenize ekleyin. Yine faydalı yağların başında yer alan omega üçler de bizim için oldukça önemli. Omega üç kaynakları ise yağlı balıklar. Yağlı balık tüketmekten korkmayın. Yağlı balıklar sizin kalp sağlığınızı koruyacaktır. Özellikle somon, uskumru gibi balıklar sizin omega üç seviyenizi artıracaktır. Haftada iki kez balık tüketmek sizin H D L seviyenizi artırıp kalbinizi koruyacaktır. Balık tüketiminde mutlaka dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerse birincisi balığın pişirme türü. Mutlaka kızartma değil, fırında ya da buğulama şekilde balıklarınızı tüketmelisiniz. İkincisi yüzey balıklarını tercih etmeli, dip balıklarından uzak durmalısınız. Dip balıkları içeriğindeki ağır metaller sebebiyle size zarar verebilir. Diğer bir handikapsa çiftlik balıkları. Çiftlik balıklarından mutlaka uzak durmalısınız. Her besinde olduğu gibi balığı da mevsiminde tüketmelisiniz. Omega üçler günümüzde sıklıkla takviye olarak da kullanılabiliyor. Ama biz yine de omega üçleri doğal yoldan almanız taraftarıyız. H D L kolesterolünüzün düşük çıkmasının en önemli sebeplerinden biri ise yüksek karbonhidratlı beslenme. Yüksek karbonhidratlı beslenme ve rafine karbonhidratlardan zengin beslenme. Bu yüzden biz günlük beslenmenizde yüzde yirminin üzerinde karbonhidrat almanızı istemiyoruz. Aynı zamanda rafine karbonhidratlar dediğimiz beyaz ekmek, paketli gıdalar gibi işlenmiş karbonhidratlardan da uzak durmanızı istiyoruz. Hem karbonhidratları azaltmak hem de rafine karbonhidratlardan uzak durmak sizin H D L kolesterol seviyenizi artırıp kalbinizi koruyacaktır. Yine rafine karbonhidratlar gibi şekerden de uzak durmalısınız. Şeker tüketimi maalesef ki kötü kolesterolü artıran en önemli etmenlerden biri. Yine aynı şekilde H D L kolesterol seviyenizi de azaltıyor. Bu yüzden şeker tüketimine mutlaka dikkat etmelisiniz. Şekeri beslenmenizden kısıtlamalı, mümkünse hayatınızdan çıkarmalısınız. Sıradaki maddemiz alkol ve sigara. Sigara tüketimi vücudumuzdaki antioksidan yolaklarını kapatarak vücudumuzu enflamasyona açık bir hale getiriyor. Bu da başta kalp hastalığı olmak üzere birçok hastalığın kapısını açıyor. Ve sigara tüketimi H D L kolesterolü düşüren en önemli etmenlerden biri. Bu yüzden H D L kolesterolünüzün artmasını istiyorsanız sigarayı bırakmalısınız, sigarayı tüketmemelisiniz. Aynı şekilde alkol tüketimi de H D L kolesterolü düşürüyor. Bu yüzden mümkünse alkolü de tüketmenizi önermiyoruz. Ve son olarak ideal kilonuzu koruyun. Bel çevresi H D L kolesterolü direkt bağlantılıdır. Bel çevresi yüksek olan bir bireyin H D L kolesterol seviyesi düşüktür. Bu yüzden bel çevrenizi inceltin. Kadınlarda seksen santim, erkeklerde ise doksan dört santimin altındaki bel çevresi ideal aralıklardadır diyebiliriz. Bel çevrenizi ölçün ve bu aralıkları mutlaka getirin. Ve ideal kilonuzu da mutlaka korumalısınız. Bazı bireyler ideal kilosunda olmasına rağmen bel çevresi yüksek olabilir.
Bu yüzden bel çevresini özellikle vurguluyorum. Bu önemli beş maddeyi mutlaka yerine getirerek H D L kolesterolü artırabilirsiniz. Bu maddelere ek olarak stresinizi yönetmeyi, uyku kalitenizi artırmayı da unutmayın. H D L kolesterolünüzü artırmak kalbinize yapabileceğiniz en büyük yatırımdır. Ve H D L kolesterolün en büyük ilacı ise yaşam tarzı değişikliğidir. Bu yaşam tarzı değişikliklerini sağlayarak H D L kolesterolünüzü artırabilir, yaşam kalitenizi yükseltebilirsiniz. Bu videomuzda basit şekilde H D L kolesterolünüzü nasıl artırabileceğinizden bahsettik. Sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.